Merhaba arkadaşlar. Logaritma fonksiyonu özellikleri test dört. Başlayalım birinci sorudan. A ve B ardışık iki tam sayıdır. Buna göre A artı B'nin değeri nedir? Şimdi üç tabanında olduğu için gençler hemen yapalım. Ee, üçün kuvvetleri şeklinde iki yüze yaklaştıracağım. Mesela üç üzeri üç yirmi yedidir. üç üzeri dört seksen birdir. üç üzeri beş de iki yüz kırk üçtür. Yani seksen bir ile iki yüz kırk üç arasındadır iki yüz. Dolayısıyla üç tabanında seksen bir, üç tabanında iki yüz, üç tabanında iki yüz kırk üçtür. üç üzeri dörtten burası dört gelir. Burası da üç üzeri beşten beş gelir. Yani dört ile beş arasındadır. A'mız dört, B'miz beş. Oradan da dokuz elde edilmelidir. Geçtim ikinci soruma. A ve B ardışık iki tam sayı, buna göre A artı B'nin değeri nedir? Şimdi buraya ben X, buraya da Y diyeyim. E, logaritma iki tabanında yirmi beş, X ise iki üzeri X yirmi beş gelir. E, X'e ben dört verirsem on altıdır. beş verirsem de gençler yirmi, pardon, e, otuz ikidir. yirmi beş bu aralıkta bir yerdedir. Yani şuraya baktığım zaman bakın dokuz uzaklıkta, buraya da yedi uzaklıkta. Yani beşe daha yakındır. Ortayı bir tık geçmiş. dört ile beşin ortası dört buçuktur. Yani bir tık geçtiği için dört nokta altı gibi bir şeydir. X dört ile beş arasındadır. Şöyle yazalım. dört nokta altı gibi bir şeydir. Geldim buraya. E, logaritma dört tabanında beş, y ise dört üzeri y beş olmalıdır. E ben y'ye bir verirsem dörttür, iki verirsem on altı. beş aralıktadır, yani dörde yakındır. Y'miz bir ile iki arasındadır. Ama gençler tabii ki e, daha yakındır bire. bir nokta bir gibi bir şeydir. E ben buraya bir nok-, pardon, buraya bir nokta bir, diğerine dört nokta altı topladığım zaman beş nokta yedi gibi bir şey. beş nokta yedi de beş ile altı arasındadır. Toplamı on bir gelir. Hocam pat diye niye toplamadın? Mesela bir ile iki arasında, dört ile beş arasında. E, topladığım zaman beş ile yedi arasında gelir. Hani burada buranın yedi mi alacağım, altı mı alacağım burada gözükmez. O yüzden yaklaşık değerine göre yaparsanız daha iyi olur bu tarz soru için. Geçtim gençler üçüncü soruma. Ardışık hangi iki tam sayı arasındadır? Hemen sonuca x diyorum. bir bölü ikinin x'inci kuvveti eşittir yirmi olmalıdır. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Diğer bir yol iki üzeri eksi bir deyip bir bölü eksi birden eksi biri başa atıp iki tabanında yirminin değerinde ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Tercih sizin yani. E, ikisinden de yapabilirsiniz. İlk ben bunu yazdığım için bundan hesaplayayım.
E gençler x'e ben eksi dört dediğim zaman buradan on altı gelir. X'e eksi beş dediğim zaman otuz iki gelir. E, aralıktadır. Dolayısıyla x'imin değeri eksi beş ile eksi dört arasında olmalıdır. Edirne gelmeli. Geçtim şöyle dördüncü soruma. A B C'yi sıralayınız demiş. Bakalım. Otobüse binip durakta iniyoruz. iki üzeri A yedi gelmeli. A'ya ben iki verirsem dörttür, üç verirsem de sekizdir. Aralıktadır. Yani A değeri iki ile üç arasında gelir. E buradan üç üzeri B eşittir sekizdir. bir verirsem üç gelir. Şöyle iki verirsem de dokuz gelir. Aralıktadır. B'miz bir ile iki aralığında olmalı. dört üzeri C üç ise C'ye sıfır verirsem bir gelir. C'ye bir verirsem de dörttür. Bakın aralıkta şöyle üç olmalıdır. Yani C'mizin değeri sıfır ile bir aralığında gelmelidir. O yüzden de en büyük bakın A değeri, sonra B değeri, sonra da C değeri olmalıdır. A, B, C, A şıkkı gelmelidir. Geçtim beşinci soruma. E, doğru sıralanışı nedir? E, logaritma gençler E tabanındadır. O da pi. Yani E üzeri x pi olmalı. E'nin değeri iki nokta yedi gibi, pi'nin değeri üç nokta on dört gibi. Yani x'e bir verirsem iki nokta yedi, iki verirsem gençler yirmi yedi ile yirmi yedinin çarpımıdır. Yani üç nokta dörtten büyük bir sayıdır. Yani x'in bir ile ne arasında? iki aralığında olmalıdır. E geldim buraya. yedi üzeri y altıdır. Y'ye sıfır verince birdir. Y'ye bir verince de yedidir. Yani y değeri sıfır ile bir aralığında gelmeli. Onu da şöyle çizeyim. E, bir bölü üç üzeri z eşittir ne gelmeli? dokuz. E, bu pat diye gelir zaten eksi ikidir. O yüzden en büyük x'tir. Sonra y'dir. En küçük de eksili olan z'dir. X, e, y, z o da B şıkkında mevcuttur. Geçtim altıncı soruma. E, elli üzeri yüz sayısı kaç basamaklıdır? Hemen buna y diyorum. Her iki tarafın on tabanında değeri alınır. Logaritma y'dir. E, yüz başa geçer. E, log elli eşittir log y şeklinde olur. elli beş çarpı ondur. O da log beş artı log on şeklinde yazılır. E, burası birdir. E, burası sıfır nokta altmış dokuz sekiz dokuz yedi şeklinde. E, virgülden önce direkt bir olur. altmış dokuz seksen dokuz yedi şeklinde çarpı yüz eşittir log y'dir. E, yüz olduğunda gençler ne yapılır? iki sıfır şöyle virgül kaydırılır. E, virgül kaydırırsam yüz altmış dokuz nokta sekiz yüz doksan yedi log y'dir. Virgülden önceki sayının bir fazlası Basamağını verir. O yüzden yüz yetmiş C şıkkı gelmelidir. Yedinci soru yine kaç basamaklıdır? Ben her iki tarafın şöyle y deyip e, logaritma on tabanında tabii ki alınır. kırk başa geçer. Log yirmi dörttür. yirmi dört şöyle yazalım. ikinin kübü çarpı üç şeklinde olur. O da üç log ikidir. Toplam durumunda yazılır. Log üçtür. Çarpı kırk. Log ikinin değeri sıfır nokta üç yüz birdir. Log üçün değeri sıfır nokta dört yüz yetmiş yedi. E üç ile çarpalım. üç, sıfır, dokuz, sıfır nokta dokuz yüz üçtür. sıfır nokta dört yüz yetmiş yedi ile topladığım zaman on üçün bir nokta üç yüz seksen. E kırk ile çarpalım. İlk önce kırk ile çarpmam için bir virgül kaydırırım. Yani gençler benden kırk çarpı şöyle yazayım yine seksene. Bir virgül kaydırırsam on üç nokta seksen çarpı dördü soruyor. Hemen çarpalım. Burası zaten sıfır. Şurası otuz ikinin ikisi elde var üçtür. Burası dört kere üç on ikidir. Elde üçten beş. on beş yani elli beş nokta yirmi gelir. O da log y'nin değeridir. Virgülden önceki sayının bir fazlası basamak değerini verir. O da elli altı olmalıdır.